Desenimizi çıkarmak için bu şablondan faydalanacağız. Ekran görüntüsü alabilirsiniz ya da çıktı alabilirsiniz. Çizmek isterseniz çizebilirsiniz. Ben on sekiz zincir ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş. Elimizi sıkmıyoruz arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz tane zincirimi çektim. Bu başlangıçtakini zincirden saymıyorum, bu başlangıç ilmeğini. Onun dışında on sekiz tane zincir çektim. Şimdi son zincire atlıyorum. Son çektiğimi. Bir sonrakinden itibaren on yedi tane sık iğne yapıyorum. Yani sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız. Elimizi sıkmayalım. Elimizi rahat bırakalım arkadaşlar. Elinizi sıkarsanız battaniyeniz sert olur. Hadi yumuşak döküm döküm olması için elimizi kendi halinde tutmamız lazım. Eğer ki elinizi böyle bol tutamıyorsanız, kendi halinde tutamıyorsanız tığ numaranızı arttırabilirsiniz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Altının katı artı beş olmuş oldu. Sonunda da iki tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. İki zincir çektim. İpimi kestim. Birinci sırayı yapmış oldum. İkinci sıraya geçiyorum.
Şimdi ilmek alıyorum tığıma. Daha sonra bir zincir çekiyorum. En baş ve en sondakini şöyle bakın arkadaşlar, normal batıyorum. Yani iki katına birden batıyorum ilmeğimin. Sonrakilere arka lobdan batıyorum. Bu sırada da tamamını bu şekilde sık iğne yapacağım. B L O olarak batmış oluyoruz arkadaşlar. Yani arka lobdan batış yapıyorum şu anda. Arka tek katlarına batıyorum. Şimdi son sık iğnem. Buna batarken bakın normal batıyorum. Sonuncuyu batarken iki katına birden batıyorum. Sonra iki zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi bakın modelimiz. Birinci sıram beyaz, ikinci sıram renkli. Siz hangi renk örüyorsanız ona göre de kodlandırabilirsiniz. Ben beyaz olduğu için B yazdım. Birinci sıram beyaz, ikinci sıram. Bakın şimdi desen nasıl oluşacak? Desen oluşması biraz farklı. Desen şu çarpılar sayesinde oluşuyor. Şimdi bu çarpılar ikinci sırada yoktu gördüğünüz gibi. Birinci sırayı beyaz, ikinci sırayı renkli ipimle ördüm. Üçüncü sırada bakın çarpılar var. Bu çarpılarda bir alttaki sıraya ön lobdan batıyoruz. Şimdi buna dikkat edeceğiz. Üçüncü sırada beyaz ipimi aldım. Sıra başlarında her zaman bakın başlangıcımı yaptım. Sonra bir zincir çekiyorum. İlkine normal sık iğnemi batıyorum. Şimdi üçüncü sıram bakın. Üçüncü sırada bakın bir, iki. iki tane öreceğim. Sonra üçüncüsü bakın çarpı. Birinciyi ördüm. Bu birinci başlangıcım. Sadece birinci ve sondakine iki katına batıyoruz. Diğerlerinde bakın arka lobdan, arka tek katına. Arka tek katına batıyorum ilmeğin. İkinciyi yapmış oldum. Şimdi üçüncüyü yaparken bakın Şuraya batıyorum. Şu beyaz ön katına batıyorum. Buraya trabzan olarak batıyorum arkadaşlar. Doladım. İkisini bir aldım. Sonra ikisini birlikte aldım. Şimdi bakalım desenimize. İki tane öreceğim. Sonra üçüncüsü yine çarpı. Bakın bir iki örüyorum. Üçüncüsü çarpı. bir iki örüyorum. Üçüncüsü çarpı. bir iki örüyorum. Üçüncüsü çarpı. Yani bu şekilde bu sıram ilerleyecek. bir iki iki ördüm. Bu arada şurada hani alttan battık ya. Bu arkadaki ilmek boşta kalıyor. Yani buraya hiç batılmamış oluyor alttan battığımız için. Şimdi bakın iki örmüştük. Üçüncünün hizası. Bu arada ben açık renk iple örecektim sizlere daha iyi görünmesi için ama farkında olmadan koyu renk iple başlamışım. Evet, şöyle bakın bir iki örüyorum. Üçüncü şöyle alttan batıyoruz arkadaşlar. bir iki ve üçüncü. bir iki ve üçüncü. Şimdi burada kaç tane olduğu önemli değil. Sizinki de aynı denk gelecek. Yine örüntü aynı şekilde devam ediyor. Zinciriniz fazla olsa bile. Yani ne yapacaksınız? İki tane öreceksiniz. Üçüncü de böyle alttan trabzanı batacaksınız. Şimdi bakın sonu iki tane, bir tane yaptım. Diğerinde iki katına birden batıyorum. İki zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum.
Daha iyi görünmesi için açık renk ipimi alacağım. Şimdi bakın dördüncü sıradayım. Dördüncü sırada bir, iki, üç, dört, dört tane öreceğim. Sonra bir çarpı var. Bakın sadece çarpılara dikkat ediyoruz. Desen alttan batışlar sayesinde oluşuyor. Yani iplik yürütme yok. bir, iki, üç, dört. Yani şuradaki şu renkli kısım mesela daha sonraki sıradaki şu çarpıdan oluşacak şu, şu çizgim. bir, iki, üç, dört. Yani şuradaki şu beyazlık da mesela şu bir üstteki çarpıdan gelecek yine. Çünkü normalde burası renkli sıra. Tamamı renkli ama bakın burası beyaz mesela. O bir üstteki sıradan şu çarpıyı yaptığımda o renk kapanacak, beyaz olacak. Yani biz sadece çarpılara dikkat edeceğiz arkadaşlar burada. Şimdi dördüncü sıram bakın bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğnemi yapacağım. Birinciyi normal batıyoruz. Buna dikkat edin. Normal battım. Diğerleri arka lobdan iki, üç ve dört. Dördüncüyü yaptım. Şimdi bir tane çarpım var. Bakın. Alttaki sıranın ön lobuna, ön tek katına batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Şimdi sıradaki ilmeğe bir tane sık iğnemi yapıyorum. Şurası. Sonra bir tane daha çarpım var. Evet, çarpımı yapıyorum bakın. Sonrasında bir, iki, üç. üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki ve üç. üç tane yaptım. Şimdi doladım. Bir tane sık iğne yaptım. Bakın doladım, alttan batışımı yapıyorum. Şimdi sizin zincir sayınız fazla olduğunda bu örüntüye devam edeceksiniz. Yani buradan sonra ne yapacaksınız? üç sık iğne, sonra yine şu alttan batışınızı yapacaksınız. Bir sık iğne arada, sonra tekrar alttan batış, örüntüye devam edeceksiniz. Yani üç, sonra alttan batış bir, alttan batış üç şeklinde devam edeceksiniz sıra sonuna kadar. Şimdi şu an benim sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, en sonuncu bakın iki katına birden batıyorum. dört. iki zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi beyaz ipimi aldım. Kaçıncı sıradayım? Beşinci sıradayım şu an. Bakın sıramı da sayabilirim. bir, ipliklerden de sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinci sıradayım. Şöyle sıradan da sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Beşinci sıradayım. Yani neredeyim? Şuradayım. Bakın bir tane sık iğneyi yapacağım. Beşinci sırada. Sonra çarpı var. Bakın. Sonra tekrar bir tane yapacağım. Çarpı var. Sonra arada bir, iki, üç tane var. Hemen başlayalım. Başlangıcımı yapıyorum. Birinciye bakın normal batışımı yapıyorum hemen sık iğnemi. Sık iğnemi yaptım. Hemen sonrasında çarpı var. Yani doladım. Bakın bir alttan batışımı yapıyorum. Sonra bir sık iğne var. Bakın ara, arka loba batıyorum. Sadece başında ve sonunda iki, iki loba batıyorum. Doladım. Bakın hizası bir alttan batışımı yaptım. Nereyi yaptık şu an? Şu çarpıları yaptım. Arada bir sık iğne bırakarak. Şimdi bir, iki, üç. üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki ve üç. üç tane sık iğnemi yaptım. Bakın doladım. Bir alttan batışımı yapıyorum. Aradaki bir sık iğnemi yaptım. Doladım. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın bir, iki ve üç. Doladım. Arada bir taneyi yapıyorum. Doladım. Alttan batışımı yaptım. Beşinci sırayı yapıyorduk. Bakın sonuna kadar yaptım. En sonda bir tane sık iğne var. Bir kaldı. Benim de bir kaldı. Evet, şöyle sık iğnemi yaptım. İki zincir yapıyorum. İpimi kesiyorum.
Şimdi altıncı sıradayım. altıncı sıram, hemen renkli ipimi alıyorum. altıncı sırada da bakın ne yapmış? iki tane, iki boşluk, yani iki karem sık iğne, sonra çarpı var. Bakın iki kare bir çarpı, iki kare bir çarpı. Yani iki sık iğne bir trabzan devam edeceğim. Bu çarpılar, çarpılar alttan trabzan, alt sıradan o anlama geliyor. Şimdi sık iğnemi yaptım. İkinciyi de yaptım. Bakın hemen alttan batışımı yapıyorum. Trabzan yaptım. Şimdi iki tane var. Bir, iki, doladım. Evet, trabzanımı yaptım. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Hani şu alttan batıyorum ya. Bu alttan battığımın hizası. Buna batmıyoruz. Zaten şöyle belli oluyor. Bir de geldiği yer de belli oluyor. Dikkat ederseniz. Bakın şuna geliyor. Bir de bunun ortasına. Biri bitiyor, biri başlıyor aslında. Yani şu biten olmuş oluyor. Başlangıç olduğu için desen yarım. Hani burada yarısı var. Şu biten olmuş oluyor. Şu başlayan olmuş oluyor. Bakın aynı şeyde biri bitiyor, biri başlıyor çünkü. Şurası. Doladım. Bakın alttan batışımı yaptım. Bir, iki, doladım. Alttan batışımı yaptım. İki tane yapıyoruz. Sonra bakın alttan batışımı yapıyorum. Bir, şimdi sonuncu normal sık iğne yapıyorum. Normal batış yapıyorum. İki zincir, ipimi kesiyorum.